Beşiktaş'ın siyahi olduğu için milli takıma alınmayan golcüsü Fercani Bey. bin dokuz yüz yirmili yıllarda siyah beyazların en önemli oyuncularından olan Fercani Bey, on dört maçta yenilmeden şampiyonluğa uzanan kadronun değişmez isimlerinden biriydi. Kurtuluş Savaşı'nın başlamasıyla cepheye koşan Fercani Bey, savaşın bitmesiyle Beşiktaş'a geri döndü ve İstanbul Lig şampiyonluğunu kazanan takımda yirmi iki maçta attığı yirmi golle döneminin en iyi hücumcularından biri olduğunu bir kez daha kanıtladı. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte oynanan tarihin ilk Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde de sahada olan Fercani Bey, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra askerliğe devam etmeye karar verdi. Asker olduğu sırada Harbiye Spor Kulübü'nde de forma giyen golcü isim burada da Türkiye şampiyonluğu yaşadı. bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyatlarına futbol milli takımımızın da ilk kez katılmasına karar verilmişti. Olimpiyatlarda yer alacak futbolcuları seçmek adına İstanbul Ligi şampiyonası düzenlendi. Oynanan maçlar sonucunda Beşiktaş kupaya uzanırken Fercani Bey ise şampiyonanın en iyi oyuncusu olmuştu. Turnuvadan sonra açıklanan milli takım kadrosunda Fercani Bey'in yer alması kimse için sürpriz olmadı. Ancak oyuncunun ani bir kararla kadrodan çıkartılması herkesi şoka uğrattı. Fercani Bey yıllar sonra Türk spor tarihçisi Vala Somalı'ya bunun sebebini "Rengim siyah olduğu için beni kadrodan çıkarttıklarını söylediler" şeklinde açıkladı. Futbol kariyerinden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde albaylığa kadar yükselmeyi başaran Fercani Şener, yetmişli yıllarda Beşiktaş Divan Heyeti'ne seçilerek hem kulübüne hem de ülkesine hizmet etmeye devam etti. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.